Ay bize Radiant geldi. Let's go.
Olduğumu biliyorum.
Radiant Bridge.
Ama zihnim bu gerçeği kabul etmiyor.
Platen lan.
Anlamıyorum.
Lan!
What?
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Platen okey.
Aysan.
Oo Batu abi nasılsın?
İyi, siz ne yapıyorsunuz? Hadi T R'de girdim bak. Yüzümü kara çıkarmayın hadi oğlum.
Sövüş var abi.
Hadi sikiyoruz. Gel babacım ay atıyorum flashları zınk zınk. Birim smoke at kanka şöyle. Şöyle.
Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum.
Körüz abi hepimiz. Çok şükür.
Duvar senin için.
Helal helal. Kur bombayı.
Arkaya alıyorum, arkaya alıyorum.
Lambaya gelsene abi, ben sıkınca pikle.
Spike yerinde.
Solda.
Al.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son.
Ah, o da lambada.
Sonuncu lamba. Helal
Nice oğlum.
Ya son saniye ha.
oğlum. Hesapladı oğlum o, sıkıntı yok.
Helal.
Batu abi.
Heh.
Al. Reyna atsana.
Burası.
Sen Spectre'yi ver bana.
Burası.
Hızlı hamle, sert darbe.
Koş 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 koş. Bunlar bana bana bekle bekle.
Steak galiba, bence dönelim.
Pompalı Sage heal lazım bana Sage.
İyileştiriyorum.
Evet skill yeme skill.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Ben giriyorum beyler. Allah'a emanet.
Düşman yerde.
Helal lan.
Garden olabilir.
İndi.
C T smoke.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Ee, bence arka. Hukka büyük ihtimal. Hukka yok. Ulan dikkat. Nerede oğlum bu adam?
City.
Anla kim anlıkı.
Sage'leri de amma tırsak. Duvarların arkasına saklanmakla olsa oho!
Batu abi drop var mı?
Teçhizat lazım.
Var var.
Sağ ol.
Gel ha oynayak.
Dolduruyorum. Görüş, görüş kısıtlanıyor.
Bakıyorum. Sağ yakın.
Dinlen.
Lamba iki, lamba iki.
Düşman silindi.
Jet de lambada.
Bariyer kuruldu.
Tankta çocuk.
Bence attın T P.
Turgut abi tipi tipi gelsene.
En az iki B.
Tipi mi?
iki B en az.
Spike yerinde.
Ay A pardon.
Gösterme gösterme.
Omen dinkli.
Üçü yerde.
Helal helal.
Bir düşman kaldı.
Dördü yerde.
Helal oğlum.
O da orada.
Neyse.
Ela.
Helal.
Ay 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 man.
Helal lan.
Bir kılıçtım bugün.
Az önce oyuna girdim. dört entry kilitlediler.
Hangi server?
Mal mal oynuyorlar amına koyayım. Bir baktım oyun derecesizmiş.
Oynasaydın.
Haha.
Ha.
Boşu boşuna oynadım iki saat ama.
Der derecede de aynısı oldu abi.
Dolduruyorum.
Ama derecesiz girip dereceli sanmak çok kötü bak. Kafayı yiyor.
Ne görecekler ki?
Atladılar. Hop kaç kaç kaç.
Değil. Bence arka açılmış.
Raze burada. Başka biri daha var.
Smoke bekleyelim oynarız.
Arka arka.
Helal.
Gelsene A short oyna, ultim var. Kaldırırım, bas direkt.
Bence gel B'ye gidelim ya.
Tamam biraz ses vermeden bekle, helal.
Bitiyor, çabuk olun.
Slow attım City'ye.
Atladım vallahi.
Görüş kısıtlanıyor.
Ben A fakeliyorum, siz oynayın.
Görüş kısıtlanıyor.
C T çıktı, backside backside.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
Ay ay ay.
Tertemiz.
Hızlı oynayayım mı? Bir iç bir iç lambaya flash var mı?
Jet oynasana buraya.
Görüş
Atıyorum bir dakika.
Slow attım ama.
İçeride at.
Smoke içi.
Spike A'da düştü.
Enseledim.
Gel gel, lamba lamba aldı.
Triple'da var.
C T döndü.
Triple box'ta biri. Triple box öldü.
Vuruyorum.
Heaven last heaven last heaven.
Bir düşman kaldı.
Low lan herhalde.
Helal.
Dolduruyorum.
Çekilin yolumdan.
Gözlerini
T P var.
Dolduruyorum.
Omen fake atmış olabilir.
dolduruyorum.
Öldü oğlum tipi. Öldürdü Reyna.
Ha öldü mü? Dashliyorum sayda.
Uçsana Jet. Deşte deşte kaldırırız.
Ne gör?
Önden bir gidin de ultim gitmesin.
Say say.
Senin
Lan at.
Bitti gitti.
Arka arka.
B'de düşman görüldü.
Onun low H P. Seçil lazım.
Görüş kısıtlanıyor.
Bekle, yok heal. Gel kaçsana City'ye.
At at içeri ulti at. İçeri ulti at.
Jet, Jet City'ye kaç. Jet City'ye kaç.
Spike yerinde.
Tamam aldık ya.
Birim ultiniz var. Lambaya git. Git lambaya.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Helal.
Garden herhalde. Garden dikkat.
Long'da infosu geldi. Short gidiyor. Ona bir prefire.
Exit bekliyor ya gel. Var mı flash? Ay
Dikkat dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil. Zaferi alıp
Sarsılacak. Işığa gömül.
görüş kısıtlanıyor. Adios.
Bu kadar var mı? Var hala galiba.
Sağ yakın.
yetmiş sekiz reis.
Spike'ımız düştü.
Hadi oğlum oraya vur.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Böyle inersin.
Enti enti. Fake atalım fake. Bunlar hemen dönüyor.
Daha daha ultimi kullanamadım bak.
Ben
Jet orada koşsam var ya, onun trade'ini alıp seni kaldırmıştım.
Burası.
Kanka nasıl koşayım? üç kişi üstüme koştu.
Bak hamama gidin.
Yok lan şuradan.
Hamam bakmazlar. Şuraya kadar yürüyün. Bekleyin tamam mı? Ben fake vereceğim. Al bombayı. Birim. Ben B fake'i vereceğim.
Tek biliyorlar bizi.
Duman
Oğlum ben ben piklememişim yani.
Tamam girin girin.
Kanka bak. Harbi diyorum bak.
Kuvvet işareti burada.
Sağ.
Görüş kısıtlanıyor.
Öyle çıkılır mı be oğlum?
Dibine.
Sakin oyunu aldım. Üst.
Yerde kal.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Lamba lamba sonucu lamba. Sakin olaydınız. Neyse enti enti.
Oğlum arkada bekleyip illa bait mi atayım kanka? Girsenize şuraya. Ben niye pik atıyorum ilk ya? Ultim var bak hala. Kullanmak istemiyorum. Vallahi en arkada beklemem.
Long açıldı. yüz yirmi.
B'de düşman görüldü.
Aynen smoke içi.
Son oyuncu.
Bu kadar.
Tertemiz.
Kankam şunu sekiz yapalım hadi. Tamam. Geride dur o zaman. Bir.
Işığa gömül.
Reis burada.
Lamba. Sova.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Spike düştü.
Duvar yok burada.
Elbow.
Gel B'ye, B'ye gel.
Spike bende.
Helal helal helal.
Bir tane daha B var sola. Hemen alt, window altına dikkat et.
Site var, site race, site race.
Dikkat dikkat.
Heal var mı? Heal var mı?
üç burada üç.
Var, aşağı atlaman lazım ama.
elli iki.
Düşman yerde.
Aa düştü bir.
iki, iki T P mi var?
Helal.
Yok yok öldü T P'ler.
İkisi de burada şu an, ikisi de burada şu an.
Görüş kısıtlanıyor.
Elbow dikkat.
Bir düşman kaldı.
Helal helal.
Yerde.
Gel kur.
Heal var mı?
Var.
İyileştiriyorum.
Spike yerinde.
Elbow elbow o zaman yakında yok.
Aynen.
Helal sana.
Eyvallah.
Short.
Allah'ına bir kere ölsen öyle bıçakla bıçakla öl, bir kere ulti kullanayım.
Tamam tamam. Direkt koşuyorum.
Dolduruyorum.
İlla kullanmana gerek yok oğlum. İhtiyaç olursa kullanırız.
Yürüyün.
Dolduruyorum.
Yok bir yer bile atmadım amına.
Çekilin yolumdan.
O körüz.
Lamba.
Duman atıyorum.
Ulti atıyorum lan.
Ya siktir git ya. Yeşil.
Kaldırıyorum bunu.
Görevin daha bitmedi.
Dibine kaçış.
Tamam var.
Ayakta kalan son.
Arka.
Arka short short.
Arka gelmiş amına koyayım.
Spike A'da düştü.
Ben diyorum kim atıyor ya?
Ne yapayım abi, seni mi fakeleyim?
Ben longa hiç gel longa gidelim, flash atayım şuraya. Long'u pikle.
Tam burası. Gevşeme.
Orada.
Işığa gömül.
B lan oyun B U K.
Ananı sikeyim. Dur.
B'de
İş kapıda bitti.
Helal. Kuka girecek, kuka girecek.
Herkes dönsün B'ye.
Görüş kısıtlanıyor.
Adam o anlamda smoke içinde pusuyor. Nice.
Tek.
Tek de o.
Bence döndürecek.
Long gelebilir.
Döndü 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 döndü.
Hepsi döndü A'ya. Koş A'ya koş. Jet.
Oğlum A'ya gelin.
Jet yok jet.
A'ya jet.
Geliyorum geliyorum.
Hamam vardı bir tane.
Lamba.
İki,
Spike A'da
Side.
iki lamba.
düştü.
İki lamba.
Lamba bir side.
Bir düşman kaldı. Remaining.
Lamba sonuncu.
Al işte seni
Helal.
Helal.
sıçağın.
Jet A P oynayacaksan baylama ama herkes baylasın onun dışında.
Suyunuzu için, şarjörleri doldurun, doğru iş başına.
Bana bir Ghost U S B atsana.
Şş, baylamasam kazanırsak güzel olur.
Bayla bayla Sage bayla. Tamam sen baylama, Jet, Sage baylasın.
Bayılayım mı abi?
Aynen aynen.
Low raise.
B'ye görüş attı sola.
Öl artık be, bir can. Baki vardı diye öldüm ya, öbürü lazım değil öldü ama.
B side plant.
Hasiktir.
Vur lan onu kurmadan. Bu kadar bizimki bir şu kadar.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Lan T P. Last otuz canı falan var.
Bravo takım be.
Hadi bu eli de aldık mı bitti oyun. Sage'i droplasın biri ya. Şerif oynama. Vandal mandal atsanız adama. Bir tane vandal olsun takımda.
Öbür el paraları olmayacak. Bonus al oynuyoruz ya. Ya o zaman
Bonus ise ben operatör çekmeyeyim.
Olsun olsun. Vandal atın, vandal atın.
Biri buna teşekkürler.
De.
Bonus elde operatör.
Zaten top fragger adam.
kaldırıyor. Sen gel şu yukarıdan bakayım.
Bariyer kuruldu.
Yok yok. A yok Sage.
B U K var. B U K
Hamam lurkine. Helal.
Görüşürüz.
Bir hamama baksana. Bir cross koy hamama. Hamam çıkacak. Ben B'ye gidiyorum.
U K geliyor.
Bir tane hamam oynuyor genelde.
Drone.
Geldi, drone drone attı.
B B B.
Biliyordum. yüz, yüz kırk beş elli elli.
Heal var mı?
Yok heal. Sova bir can. Öbürleri de elli elli.
Heal bekleyecekler.
Dönse mi biri?
Bu kadar hala.
Hiçbirinin armoru yok.
A F K'ymış.
Ya A F K değil değil değil.
Son on saniye.
Tamam, ben ben zaten ölmeyeceğim, tamam.
Yok lan Raze'e vurmuşum, pardon pardon. Oğlum Raze'e vurmuşum. Ar armor yok tamam.
Helal, çok iyi el, süper el.
Duvar kuruldu.
A short bir.
Bakın şimdi. Sova yok.
Solda.
Ah, dolduruyorum.
Ay.
Körüm.
Bizde ben de.
Nasıl yediniz lan?
Short vardı.
Hukka temiz abi, gel.
Çekilin yolumdan.
Bir düşman kaldı.
O ne oğlum?
Sen mi beni geçecektin?
Helal.
Spike bölgesine kadar yarışmaca. Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler. Dolduruyorum.
Raze'in ultisiyle hızlı oynayacaklar.
Allah'ım bu da çocuğu ne yapıyor burada ya?
Heaven'a mı attı? Heaven'a ulti attı hemen.
Acıdı mı?
Dikkat dikkat.
Ee?
Short short ulti açtı.
Ulti açık birim gitme. Ne yapıyorsun oğlum?
Gözlerini kapatalım.
Solda biri.
Bir düşman kaldı.
Last short.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Neyse.
Birim adam, adam ulti açtı diyorum kanki, niye koştun ya öyle?
Kaçış yok. Gökte ne var?
Kaçınılmaz. Dolduruyorum.
Dibine.
Dönebilir.
Duman indi.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
B oynayacak.
Aynen ya.
Bir düşman kaldı.
B'de kal.
Long'umu alsanıza.
Son otuz saniye.
Hafif diyor bir bakayım ya.
Görüş kıs görüş kısıtlanıyor.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
G G's. Elinize sağlık.
Lan bir salın amına koyayım yeter.
Savunucular kazandı.
<laughs>
G G beyler.